Verilen cümlede hangi ses olayı yoktur? Gece sırrını gizliyor ama gittikçe her şey ortaya çıkıyor. A. Ünsüz yumuşaması. Gece kelimesinin kökü geçtir. Geçten gece olmuştur. Yani Ç sesi C olmuştur, yumuşamıştır. Elendi. B. Ünlü dağılması. Gizliyor. Kural neydi arkadaşlar? Yor ekinden önce mak, mek getir. Kelimeyi oku. Kelime anlamlıysa ünlü dağılması vardır. Bakın şimdi gizlemek anlamlı oldu. Vardır dağılma. B şıkkı da elendi. C. Ünsüz türemesi. Sırrını. Kelimenin kökü ne? Sır. I ekini aldı. Bakın burada bir tane R ünsüz türedi. C şıkkı da elendi. D. Ünlü türemesi. Kalsın bakalım. E. Ünsüz sertleşmesi. Gittikçe. Kural neydi arkadaşlar? Fıstıkı şahap harflerinden herhangi iki tanesi yan yana gelirse orada sertleşme olur. Bakın K ile Ç ne yapmış? Yan yana gelmiş. Vardır sertleşme. E şıkkı da elendi. Cevabımız D şıkkıdır. Görüşürüz.